Nereden arıyorsun divane gönlüm? Dinle bir kendini anlamak için. Sen bir ruhsun, kalbin ruhuna bağlı. İrade elinde yönlemek için, İrade elinde yönlemek için, yönlemek için. Tanıyabildin mi sendeki seni? Bütün vücudunu, bu nazik teni Allah şahit etmiş ruha bedeni. Kimseyi kimseden sormamak için, kimseyi kimseden sormamak için, sormamak için.
Sana akıl, fikir, bir mantık vermiş. Senin gözünle dünyayı görmüş. Allah sevenlerin gönlüne girmiş. Kulundan uzakta durmamak için, kulundan uzakta durmamak için, durmamak için. Sevip sevilmesi gayet tatlıdır. Garibim sevgiler farklı farklıdır. O hak ruhumuzla irtibatlıdır. Sır etmiş kendini bilmemek için, sır etmiş kendini bilmemek için, bilmemek için. O hak ruhumuzla irtibatlıdır. Sır etmiş kendini bilmemek için, bilmemek için.